Evet arkadaşlar, bugün sizlerle fit ıspanak mücver yapıyoruz. Bir büyük boy soğan ekliyorum. Daha sonra bir büyük diş sarımsak ekliyorum. Bir büyük boy havuç ekliyorum. Bir orta boy patates koyuyorum. Siz patates kullanmayabilirsiniz ve bızbızlıyorum. Çıkan renge bakar mısınız? Turuncular, sarılar havada uçuşuyor ve donmuş ıspanak ekliyorum. Ben ıspanakları buzluğumda stokluyorum. Hem su tasarrufu kazanmak için hem de zamandan tasarruf etmek için. Size de tavsiye ederim. Lütfen e, sularımızı boş yere harcamayalım. Bir köy yumurtası ekliyorum. Bir kahve fincanının yarısı kadar zeytinyağı ekliyorum. Daha sonra e, içerisine bir paket hamur kabartma tozu ekliyorum. Ben de karbonat kalmadığı için hamur kabartma tozu kullandım. Siz karbonat da kullanabilirsiniz ve bızbızlıyorum. Gerçekten o kadar fit bir tarif ki evde mutlaka deneyin, denettirin. Bızbızlama işlemi sona erdiğine göre içerisine bir su bardağı kadar e, tam buğday unu ekleyeceğim. Ve bu kısmı elimle karıştıracağım. Siz içerisine yulaf unu da ekleyebilirsiniz. Sadece beyaz un eklemeyin. Biliyorsunuz ki fit tarif. Karıştırma işlemi bittiğine göre fırın tepsisine alıyorum. Siz borcama veya elinizde başka bir e, fırın tepsisi varsa onu da kullanabilirsiniz. Evet, sizler için kalp şekli yapıyorum. Bu kalp sizlere gitsin. Şeklimiz tamamlandığına göre üzerini süslüyoruz. Ben susam ekliyorum ve bir şey daha ekliyorum. Faydaları saymakla bitmeyen çörek otunu ekliyorum. Gerçekten çok güzel bir lezzet de veriyor. Ve tarifimiz pişti arkadaşlar. Tadına bakıyoruz. Müthiş bir tarif olmuş. Mutlaka deneyin ve deneyimlerinizi yorumlarda bekliyorum.